Fifahocam kanalına hoş geldiniz. Bugün çok ilginç bir oyuncuyu inceleyip V L atacağız. V L oynayacağız abi. Osimhen yıldız performansı kartı geldi. E A e, şunu söyledi. Şampiyonlar Ligi haftalarında bazen maçın oyuncuları gelecek. Mesela dört oyuncu geldi diye biliyorum bu şekilde turuncu kart. Biri Van de Ven, biri Burn'dü, biri Osimhen, diğerini hatırlamıyorum şu an, kusura bakmasın bize ama bizi zaten ilgilendiren isim Osimhen abi. Hız doksan üç, şut seksen altı, pası çok zayıf. O biraz bizi zorlayacak gibi. Dribbling seksen iki, bakalım ne kadar dönecek bizim serverlarda. Playstyle'ları ise aşırtma şut var. E, serisi var, kafa, hassas kafa vuruşu var. Akrobatik, alçak sert şutu plus, bu gayet iyi. Ezber bozanı var bir de. Rolleri de bu şekilde. Ee, bakalım bu arada Gabriel Sara'yı ekledim kadroya. Evoluyorum onu, seksen altılık hale gelecek. Daha da iyi olacak şu anki halinden. Onun dışında bir de Archie Brown'u aldım. Aynı zamanda Ederson var. Kiralık Archie Brown da böyle. Onu da merak ediyorum. O da yeni geldi biliyorsunuz ki yeni promoyla. Ee, böyle biraz karma bir kadro kurdum. Bakalım maçlara geçelim. Merak ediyorum. Jordi Alba, Busquets. İlk maç biraz yorucu olacak galiba. Sara. Sara harikasın. Yamal git. Osimhen gidiyor. Osimhen'e orta. Osimhen! Gördün mü? Zınk kafa playstyle'ı var. Onun için orada. Onun için orada. Ee, player lock'la orta açacağız bol bol. Şey değil mi? Bol bol dedim ya, bir daha yapamıyorum değil mi? V L bitene kadar. Osimhen en iyi dostu Sara'ya attı pası. Sara, Gabriel, Sara. Oy, Osimhen Sara ikilisi. Mal Osimhen'e doğru Osimhen gidiyor. Osimhen alçak sert şutun. Ay, ayağına vurdu ya. Sara'dan Osimhen'e. Osimhen git. Osimhen git. Ne oluyor lan? Oğlum bu nasıl bir hani <clears throat> sesime ne oluyor? <laughs> Animasyon karşısında detone oldum ama golü attım. Bravo, bravo. Detone oldum ama gol. Aa, rakibim maçtan çekildi. İlk maçta kazanıyoruz. Osimhen'i ben seçtim orada. Kafayı biraz böyle şey attı. Ama Lacroix evolamış. Derun var, ilginç. Tonali, Gakpo. Ya çok iyi kadro değil. Bunu yenmemiz lazım. Putellas, Osimhen git. Osimhen bravo. Kaçıp alçak sert şutu vurdu. İyi geldi. Ona Batle harikasın. Ama yedim galiba. Bravo, yedim. Osimhen. Osimhen. Bak alçak sert şutu ekstra. Yamal harika çalım. Osimhen. Osimhen. Bravo, hat-trick. Kapmış gibi. O ne oğlum? Hadi. Ya hayır ya. Abi bu işte demek istediğim. Bu top nasıl kalıyor Gakpo'da ya? Ose, Sara. Yine Osimhen. Yine Osimhen. Yine Osimhen. Bravo.
Osimhen uf abi inanılmaz kaçıyor. Aşırttırmayı da çok net bitiriyor. Koşusu da inanılmaz. beş gol attı bu maç. İnanılmaz. Şu performansa baksana, on Osimhen. dört bir bir oynuyorsun. Rijkaard var stoperinde Tomori ile beraber. Rivaldon var. James. İlginç bir kadro. Osimhen Sara işbirliği mi? Sara gidiyor. Sara! Gabriel Sara Osimhen'den aldı topu, golü attı. Osimhen git. Bak şu var biliyor musun? Uf, o nasıl bir ortaydı lan? Amaç Osimhen'e atmaktı ama. Yamal bravo sana, çok iyi orta, Putellas bitirdi. Osimhen gidiyor yine abi. Şuna bak, şuna bak. Lan. Benim hatam, kaleciyi yakına çekti. Çok iyi sıyrıldı. Yedim golü. Bravo. Sara Osimhen. Osimhen! Sara Osimhen. Bu ikili çok iyi, çok iyi. Sara Osimhen ikilisine bak yine. Sara gidiyor, Osimhen attı pası. Gabriel Sara. Hop. Osimhen'e bıraktı. Osimhen. Bu ikili çok iyi, çok. Rakibi çıkartıyor bu ikili abi. Görüşürüz rakip. Görüşürüz. Beşiktaşlı bir arkadaşımız Mascherano, Sergio Busquets, Putellas. Oo. Mbappe Potem he. Eyvah. İyi savunamadım. Oradayım ama. Hayır ya Ederson. Zayıflı derken oyuna göre yani, eyvah. Yakına vur. Nasıl uzağa vurdun ya, gol. Putellas, Osimhen gidiyor. Osimhen bravo, hadi dön dön. Putellas, Osimhen'e. Osimhen vur. Hadi be. Hamşik. Yamal harika top. Vur. Hayır ya. Action. Putellas. Osimhen bak burada yakalayamazlar seni. Osimhen aşırttırması var. Aşırttırması var. Bravo dön. Sara. Yamal offside yok. Osimhen'e bırak. Osimhen. Osimhen. Anlıyordun sürekli. Bence bu sene geçen sene göre daha iyi. Aa, aa! Bu ne lan? Dersin ki. Bravo sana. Osimhen'e de attın. Of, Süper Lig. Ay direkt gol. <laughs> Oradaki ayı duymadın. Duymadın dedim sana. Ne gerek var? Maç tehlikede. Bak yersin golü böyle işte. Orada hata yapsan yersin golü böyle. Benim hatam. Eyvah. Eyvah. Of. Gervinho. Aa, bunu nasıl kaçırıyorsun lan?
Ya Ederson hepsini yeme artık ya. Sara git. Sara. Sara Putellas ikilisi. Gol, bravo, hadi dön dön. Mbappe, Haaland, Yamal üçlüsüyle kazandı maçı vallahi, ne diyeyim. Kötü oldu, kötü oldu. Ya oyun ağır olmasa kazanacağımız maç gitti. üç bir Tomori, De Jong, Ray, Ricard mı, Rijkaard mı artık? Çabumkum. Yani geçenki kadrodan sonra bal gibi geldi açıkçası. Eyvah. Zaruri. Abi Ederson bütün golleri yiyorsun ama. Lütfen. Bende mi o? Oha Ederson yeter artık ya. Osimhen vur. Bravo. Gervinho. Hadi artık. Oh be. Kaleciyle paslaşmışım gibi düşün. Sara Osimhen. Sara Osimhen. Osimhen'e bak nasıl gidiyor. Osimhen. Abi inanılmaz koşuyor Osimhen. Ah, ayarlayamadık. Neyse kazandık. Kazandık. Etkisiz halde oynasın. Collins, Mariona. Uuu, Can Uzun evolamış. Frankfurt ha full. Full değil ama Frankfurt çok var. Galatasaraylı olarak travmalar tetiklendi. Frankfurt'tan intikam alacağım ama. Osimhen'den Hamşi'ye offside yoksa gol. Gol. Bravo. Abi bunlar nasıl dönüşler ya? Yediğim gole bak, bunlar nasıl dönüşler abi? Ya çok çirkin gol ya. Yamal. Bravo. Dön. Röteler beni çok korkutuyor şu kart ya. Al işte. Al işte ya. Osi. Hadi. Bravo Putellas. Bravo hadi. Sara. Osimhen. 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 Yaptı çalımını, orada golü attı. Bravo sana. Bitti maç. Bitti maç. Kazandık. Diyorsun. İlginç. Çok fazla pozisyon yiyeceğiz. Bellingham, Dybala. Oy. Carrizo kimmiş lan öyle? Osi. Oo, Osimhen neler yapıyor? Osi. Sara'ya harika top. Gabriel Sara yaz bunu. Gabriel Sara. Çok iyi çalım. Ama oradayım. Oradayım, hadi artık lütfen. Lütfen abi şu topları alın ya. Bas abi bas. Yedik. Osimhen git.
Osimhen! Bravo! Sara. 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 Osimhen. Sara ikilisi diyorum ya. Kankalar bunlar kanka. Abi şu çalımı yeme artık ya. Şu çalımı yeme artık ya Kerem. Oğlum. Rakipte mi kalacak böyle toplar? Yok artık ya. Ya hadi yürü git abi, bu ne? Ya hayır ya, yok artık. Abi saçmalık bu ama ya. Ya at artık ya. At artık ya. Abi saçmalık ya. Bu internet beni gerçekten çok yoruyor ya. Bu internet beni inanılmaz yoruyor abi. Bu herif nasıl yeniyor bu maçı ya? Mantıklı bir açıklaması var mı ya? dört üç üç. Grimaldo, Scott. Kötü gibi sanki kadrosu. Osimhen git. Hadi koş. Osimhen bravo. Git yine. Git yine, yetişemez sana. Osimhen, Osimhen, Osimhen bitirdi. Bitirmemiş. Ya buraya yedi sıfır gelmem lazım. Beni o sinirlendiriyor. Yoksa önemli değil yani bak. Baksana abi, alamıyor topu. Hadi artık mesela bak. Alamıyorum ki bak. Yani o golü yedirecek abi adam, anladın mı? Sen istediğin kadar iyi savunma yap. Ama Sara Osimhen ikilisinden haberin yok ki senin. Bak. Sara Osimhen ikilisinden haberin yok dostum. Onlar birbirini çok seviyor, çok seviyor. Biz de onları seviyoruz. Alamam tabii ki topu. Alamam tabii ki. Osimhen. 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 Zonk diye vuruyor. Osimhen Sara ikilisi diyorum abi. Bak. Al ver yapıyorlar. Hop. Osimhen. Gol. Seviyorlar birbirlerini. Osimhen git. Git. Git yapıştır. Görüşürüz. E ya Van Dijk. D'yi çok görmeye başladım. Fena da değil yani kartı. Bilmiyorum, garip. Dybala'nın normal kartı. İlginç bir kadro. Ana bomboş lan bura. Niye öyle? Osimhen. Sarı Osimhen diyorum ya sana. Elimde değil. Hayır. Hayır abi. Hayır abi. Ee, te, liste dışı olarak paylaş önce. Eyvah. Bravo. Liste dışı olarak paylaş. Penaltı mı? Lan neye penaltı verdin? Ya abi yürü git artık ya. Bu oyunu salma zamanı geldi mi ya? Bu ne? Kurtardım. Ama yani böyle bir şey yok. Osimhen'den Putellas'a. Harika. Git Putellas.
Oynat o kaleciyi, oynatmadın ama atarım. Harika. Hamşik. Osimhen değil, Yamal, bravo. Hayır ya, hayır ya, of. Ya. Yamal harikasın. Oynat şu kalecini. Bu kadar basit ya. Çok önemli tostum. Aha gol. Gol. Bravo be. Onları çözmedim yani. Çoğunu doğru yaptım. Yanlışım bir iki tane var. Gol. Bravo sana. Buradan çöz. Ay yedek. Önemli değil. Ne oluyor oğlum ya? Adam da hala gol atma derdin. Al kardeşim, al gol at ya. Al gözünü seveyim, al gol at. Al at ya. Yani ne kovalıyorsun ben anlamıyorum ki. Al. Gol at, bir şey ne değişecek? Kazandık zaten. Hala orada taçı doğru kişi atma derdinde. Fenerbahçe S K. Abi tehlikeli. dört bir iki bir iki oynuyor. Bir de Rudiger, Putellas, Mariona güzel. Arda oynuyor. Van Persie oynuyor. Boni, Frimpong. Çok değişik bir kadro. Aman diyeyim. O ne lan? O ne? İnanılmaz iyi gol. Bu golün Osimhen'le alakası yok ama çok iyi. Sara dokun. Abi bu nasıl pas ya? Of. Burada Sara'ya, oyunculara falan kızmak istemiyorum. Çünkü oyunun saçmalığı abi bu. Normal bir şey değil ki. Bak. Yedirecek yani. O golü yedirecek bize. Rol yapıyor yani. Bir şeyleri ters. Allah Allah, bu internet kötü olduğunda hep böyle oluyor ya. Bu arada. Eyvah. Bu ne oğlum? Dostum biraz fazla sevindin galiba az önce. Ya abi yürü git artık ya. Bu ne oğlum? Bu ne? Benim adamıma çarpıyor o top. Sara git. Atamıyorsun ha şunu. Osimhen. Gervinho bravo be, gol. Dön. Ya hayır abi, yemin ediyorum bak. Bak beni çıldırtıyorsun. Şuradaki oyuncuyla ben müdahale falan yapmıyorum, tamam mı? Kendi kendine bileği kırılıyor benim herifin. Abi böyle saçma bir şey olabilir mi ya? Bak. Hiçbir tuşa basmıyorum. Kendi kendine yamuluyor oğlum. Böyle bir saçmalık olabilir mi ya?
Ya hayır abi.
Gol. Bravo. Osimhen git. Osimhen. Osimhen hocam penaltı. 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 Hadi. Osimhen. Sendeyim. Victor. Victor Osimhen. İki dakikada döndürdük. Bitti be. Kazandık bu ya. Galibiyetten emin ol inanılmaz keyif almadım. Çünkü beni yoruyor abi oyun. Ben böyle oynamak istemiyorum ki. Bırak akıcı olsun oyun. Kaybedeceksem kaybedeyim. Sara da son haline geldi. İnanılmaz bir şey oldu. Trickster falan da eklendi. Abi Osimhen on maç yirmi dört gol sekiz asist V L'de. İnanılmaz bir performans. Yani kartın eksik yanı şüphesiz ki pas kısmı. altmış yedi pas çok zayıf. Ee, agresifliği yetmiş. Ben Osimhen'in agresifliğinin daha yüksek olmasını beklerdim açıkçası. Önde baskı konusunda çok iyi bir oyuncu gerçek hayatta. Kartını öyle yapmışlar, bilmiyorum. Bence orada bir haksızlık var. E, driblingi bazen kötü hissettiriyor ama lengthy olması, uzun, e, biraz zayıf olması inanılmaz koşuyor abi. Bu kartla pas atacaksın, koşup gidip gol atacaksın. Alçak sert şutu da var. E, akrobatik, akrobatik var. E, ezber bozanı var. Bitiriyor yani ileride. Ondan şüphen olmasın. Ama dediğim gibi sadece bunları yapıyor. Ben de kaç K'ya almışım bakayım. E, dört yüz seksen sekiz K'ya aldım. Aşağı yukarı beş yüz K. Yani beş yüz K'ya belki biraz değmeyecek bir kart ama ben Süper Lig'den sene başında söyledim, böyle kartların gelmesini istiyordum. E, geldikten sonra fiyatı pahalı olsun, biraz kalitesi düşük yapabilirler ama gelsin. İlerledikçe kartlar ek, şey olur yani, yükselir. Sara Evo'su da çok fena oldu bu arada. Kalanını yayında deneyeceğim. Mutlaka yayına beklerim sizi. Şu Trickster ekstra oldu. Archie Brown da hiç fena değildi sol bekte. Şu uzun taçını bir deneyemedik. Deneyebilseydim mutlu olacaktım. Dediğim gibi ben bu V L sekiz iki devam ediyoruz. Kalan son beş maçı yayında yapacağım. Kick FIFA hocamı beklerim sizde. Daha fazla böyle video, oyuncu inceleme videosu için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutma. Osimhen hakkında ne düşünüyorsun yorumlara yaz. Buradan kanala gidebilirsin. Buradan bir önceki videoya gidebilirsin. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.